Evet, herkese merhabalar. Bak, Face Track'ı direkt etkinleştirdi. Ben şimdi size Osmo Pocket üçün kutu açılışını yapmayacağım. İçinden ne çıkıyor anlatmayacağım. Ne özelliği var anlatmayacağım. Zaten bu tüm özelliklerin hepsi Osmo'nun kendi sitesinde, D J I'nin kendi sitesinde hepsi yazıyor. Kutu içeriği de yazıyor. Zaten kutu içeriğini anlatan yüzlerce video var şu anda YouTube'da. Ben sadece size bugün Osmo'nun sahadaki performansını göstereceğim. Bizim için önemli olan kısmı, bizim için gerçekten en çok merak ettiğimiz olan kısmı ters ışık, dinamik aralık, işte efendime söyleyeyim aktif track'ta, face track'ta falan nasıl çalışıyor size bunları göstereceğim. Hızlı hızlı bir inceleme olacak. Ya inceleme de değil aslında, bu bir nevi benim şey yani. Hani benim yapmak istediğim bir video ama ufaktan bir inceleme tadında olacak. Sizin hoşunuza gidecek. Çünkü mesela ben şöyle sizinle konuştuğum zaman ki görüntü benim için önemli. Güneş, güneş şu anda bir tane bulutun arkasında. Ters ışıkta ne yapıyor, nasıl oluyor, face track sapıtıyor mu şu anda? Size onlardan bahsedeceğim. Şu an mesela benim yüz algılamam açık. Ben hiçbir şekilde joystick'i ellemiyorum. O beni şu anda komple takip ediyor. Ters ışıkta bile mesela sapıtmıyor. Beni gayet güzel şu an yakalayabiliyor. Size birkaç tane ara görüntü çekeceğim. Birkaç tane ara görüntü göstereceğim. Hiçbir videoda düzenleme yapmayacağım. İçinden kendi çıktı, kendi renkleriyle ham videoları paylaşacağım. Yani şu anda nasıl çekiyorsam o şekilde size videoları paylaşacağım. Herhangi bir renk düzenlemesi yapmayacağım. Ee, bir de D-Log çekeceğim. Onları da bir kendim için çekeceğim. Onları da en sona koyarım ben. Onun dışında sizi görüntülerle baş başa bırakayım. Beğenirseniz bu tarz videolar çekerim. GoPro ile, D J I Mini dört ile falan filan. Bu tarz ürünlerle sahadaki videolar çekerim. Hani masa başına geçip bu böyle, şu şöyle dört kare otuz çekiyor, dört kare yüz yirmi çekiyor demek bana göre değil. Creator Edition aldım ben ama mikrofonu şu an hepsi arabada. Bu duyduğunuz ses de Osmo'nun kendi mikrofonlarından geliyor. Çok ciddi bir dalga var şu anda. Dalga seslerinin yanındayım ben. Öyle sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Şu an aktif track'a bu nesneyi attım. Ben gimbal hareketi yapmıyorum. Ben sadece etrafında dönüyorum. Kendini ortaladı, şu anda dönüyor. Dayanamadın değil mi?
Evet, kıskandım geldim hemen seni. Bu güzel manzarayı çekiyorsun. Burası çok güzel. Kahvaltıyı bıraktım geldim. Evet.
Kamera inceleme çekiyorum da.
Öyle mi?
İnceleme derken şey yani detay görüntüsü, öyle müzikli video koyacağım kendime.
Nasıl gemiler gelmiş?
Ha, drone.
Akşam burası yıkıldı arkadaşlar. Burada gençler bir eğlendi, bir eğlendi. Ben saat e, ikiye kadar uyuyamadım onların yüzünden. Çok gitmek istedim ama gitmedim. Çünkü çok yağmur vardı. Bayağı koptular yani. İşte öyle. Çok yakın çekmezsen şey gözlerim şiş olabilir. Ya da gözlüğümü alabilirsen.
Hayır hayır.
Ver ver, kamerada şu an ben çıkıyorum, verir misin gözlükleri?
Tamam bitti işte, konuştun.
<laughs> Şöyle gözümü güneş alıyor. Şimdi daha iyi hissediyorum.
<laughs>
Evet, hadi beni çek bakalım.
Ne oldu? Kim yapıyor?
Evet. Öyle kendi çapımda, kendimce, kendi merak ettiklerimi biraz video çektim. Ben cihazı çok beğendim. Ekrandaki görüntüsü, yani şu kendi küçük ekranındaki görüntüsü inanılmaz iyi. Yani inanılmaz kaliteli gösteriyor. Umarım bilgisayara da attığımız zaman hayal kırıklığı olmaz. Çünkü bu ekranda biliyorsunuz pikseller çok yoğun olduğu için burada çok kaliteli gözükebiliyor. Umarım bilgisayara attığımız zaman da görüntüler çok tatlı olur. E, kısa bir kendimce bir kendi merak ettiklerimi bir teste çektim de sizlere de en azından yüklemiş olayım dedim. Bir tane video çıkmış olsun dedim. Ya şu dinamik aralığı buradan çok iyi gözüküyor ya. Yani şu güneşi çok güzel absorbe ediyor. Ben halen gölgeye düşmüyorum. Umarım bilgisayar başında da öyledir.